Alo, iyi günler. Ben Doğukan Saylavcı, deprem bölgesinden arıyorum.
İyi gün.
Nasılsınız, iyi misiniz abla?
Teşekkür ediyoruz. Nereden arıyorsun?
Kahramanmaraş Afşin deprem bölgesi.
Deprem bölgesinde. İsim?
İsim Doğukan Saylavcı.
Doğukan.
Mi, evet, Mihriban parçasını istiyorum abla.
Mihriban. Hangi Mihriban?
Evet.
Ee, sarı saçlarında.
Mihriban parçasını.
Sarı saçlarını deli gönlüme.
Evet o.
Ee, tamam, bizlerden size armağan olsun.
Abla bana selam gönderir misiniz?
Kime?
Bana selam gönderir, gönderir misiniz? Canlı yayında.
Doğukan, Doğukan mıydı?
Evet.
Tamam, selamlarımız, saygılarım zaten şu an duyuluyor Doğukan.
İsim Doğukan.
Ee, selamlar, saygılar olsun.
Tamam. Buradan beni izleyenlere herkese selam olsun.
Tamam, e, sıradaki eseri size armağan ediyoruz. Ailenize sevgiler, selamlar.
Tamam. Aleykümselam.
Teşekkür ediyoruz canlı yayına bağlandığınız için.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, sevgiler, selamlar. Evet, Mihriban'ı e, sizde varsa Sabit Bey var mıydı Mihriban? Sarı saçlarını. Tam ilerleyen dakikalarda.